Merhaba sevgili gençler. Bugün maddenin fiziksel hallerinden katılarla bahsedeceğiz biraz. Doğada bulunan maddeleri aslında biz üç farklı fiziksel halde inceliyoruz. Bunlar maddenin katı, sıvı ve gaz halleri. Tabi maddenin dördüncü hali de daha sonra bulunmaktadır. Bu da maddenin plazma halidir. Daha sonraki konularda plazma halinden de bahsedeceğiz. Maddenin katı, sıvı ve gaz halini konumlarına göre ya da sınıflandırmasını yaparken aslında maddenin tanecikleri arasında bulunan zayıf etkileşimlerin farklı güçlü olmasından kaynaklanıyor. Zayıf etkileşimler bildiğiniz gibi hidrojen bağı en güçlü, London kuvveti ise en zayıf olan etkileşimlerdir. Eğer bir tanecikte e, tanecikler arası hidrojen bağı ne kadar fazla ise o maddenin ya da o taneciğin erime ve kaynama noktası o kadar yüksek olur. Tanecikler arası London kuvvetleri ya da London etkileşimleri ne kadar fazla ise erime ve kaynama noktası da o kadar düşük olacaktır. Ve bu da erime ve kaynama noktasının yüksek ya da düşük olması ise maddenin farklı fiziksel hallerde olmasından, e, farklı fiziksel hallerde olmasına neden olmaktadır. Ne kadar güçlü çekerse tanecikler birbirini, aralarında boşluk o kadar az olacaktır. Çekim kuvveti fazla olduğu için de katı hale o kadar yakın olacaktır. Tanecikler ne kadar birbirinden uzaklaşırsa e, o kadar moleküller arası boşluklar fazlalaşır ve sıvı hale o ya da daha fazla e, tanecikler birbirinden uzaklaşırsa gaz haline geçiş olmaktadır. E, katıların özelliklerine baktığımız zaman taneciklerin en düzenli fiziksel halidir katılar. Katıların özellikleri tanecikler arası boşluklar çok azdır ve tanecikler arası çekim kuvvetinin en fazla olduğu haldir. Maddenin en düzenli halidir. Belirli bir şekilleri ve hacimleri vardır. Katıların e, katılar hiçbir şekilde sıkıştırılamazlar. E, katıların e, kendi tanecikleri arasında titreşim hareketi yaparlar. Maddenin en yoğun halidir. Maddenin en yoğun hali dediğinden kasıt aslında e, örnek olacak, örnek verecek olursak e, bir maddenin kendi sıvısı içerisinde, e, bir katının kendi sıvısı içerisinde e, attığımız zaman e, dibine çökmektedir. Ama buz için bu geçerli değildir. Buzu suyun içerisine attığımız zaman buz suyun içerisinde yüzmektedir. Diğer katılar için ise katıyı, bir maddenin katısını kendi sıvısının içerisine attığımız zaman dibe çökmektedir. Bu da maddenin en yoğun hali olduğunu, katılarının en yoğun hali olduğunu göstermektedir.
Katıları e, sınıflandırırken öncelikle katıların türüne bakmamız gerekiyor. Katıların türü ise atom, molekül ya da iyonları bir arada tutan kuvvetlere göre değişir. Ve bu da amorf katı ve kristal katı olarak iki grupta sınıflandırılmasına neden olur. Biz burada bu slaytlarda ilk amorf katıyı incelersek eğer, amorf katı katıyı oluşturan taneciklerin gelişigüzel, düzensiz bir şekilde ya da rastgele istiflendiği ve bundan dolayı da belirli bir geometrik şekli olmayan katılardır. Amorf katılar oluşurken başlangıçta sıvı haldeyken aniden soğutulduğunda taneciklerin düzenli bir yapı oluşturamadan rastgele bir araya gelerek katılaşmasıyla amorf katılar oluşur. Amorf katılara örnek verecek olursak cam, plastik, tereyağı ve lastiğe örnek verebiliriz. Zaten bunların dışında da başka örnek size soru olarak gelmez karşınıza. Amorf katıların belirli bir erime ve kaynama noktaları yoktur. Isıtıldıklarında belirli bir sıcaklık aralığına geldiğinde yumuşamaya başlarlar. Yumuşamanın başladığı sıcaklığa da camsı geçiş sıcaklığı diyoruz. Aslında amorf katıların özelliklerine baktığımız zaman sıvılara benzerler. Sert olmaları dışındaki bütün özellikleri sıvılara benzerler. Örneğin cam normalde sıvılar gibi akışkandır. Ancak akış hızı çok çok düşük olduğu için biz bunu gözlemleyemeyiz. Bu soruyu incelediğimiz zaman katıların genel özellikleriyle ilgili doğru ya da yanlış olanları tespit edecek olursak, e, katıların genel özellikleri için ilkinde tanecikler arası çekim kuvvetlerinin en büyük olduğunu ve tanecikler arası boşlukların olmadığından ya da çok çok az olduğundan bahsetmiştik. Hemen hemen sıkıştırılamayan maddenin en düzenli oldu, hali olduğundan bahsetmiştik. Katıların belirli bir şekil ve hacimleri vardır. Akışkan özellikler göstermezler sıvılar gibi ve titreşim hareketi yaparlar. Yani hepsi de doğrudur. Amorf katılarla ilgili yukarıdakilerden hangileri yanlıştır? Taneciklerin gelişigüzel rastgele istiflendiği katı türüdür amorf katılar. Belirli bir geometrik şekilleri yoktur. Belirli bir erime noktaları da yoktur. Üçüncüsü yanlıştır. Isıtıldıklarında belirli bir sıcaklık aralığında yumuşarlar. Biz buna camsı geçiş sıcaklığı diyorduk. Cam, tereyağı, plastik ve lastik, bunları amorf katıları örnek olarak verebiliriz.